Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars kutu açılımı yapacağız. Açmaya başlıyoruz. Şunu alalım ilk önce, şunları. Açmaya başladık. Bir şey çıkmadı. Savaş kutusundan. Bundan da. Şimdi büyük kutulara geçtik. Bunlardan bir şey çıkabilir. Ama bilmiyorum. Kar çıktı. Bundan da bir şey çıkacak mı bilmiyorum. Mega'dan kaç yazacak? Bismillah. 5 yazdı. Karl'ın kupasını yapmayacağız. Onu diğer videoda diğer video çektiğimde onun kupasını yapabiliriz. Bilmiyorum yapar mıyım. Video bitti.